Merhaba, ben Kutay Kösem. Klişe Sorular serimizin bu bölümünde çok eski bir soruyu ele alıyoruz. Canon mu, Nikon mu? Bu soru aslında ben fotoğrafçılıkla ilgilenmeye başladığımda, yani bundan sekiz dokuz sene önce çok daha popüler bir soruydu. Herkesin ikilemde kaldığı şeydi. Günümüzde o kadar sık düşünülmese de, o kadar sık dile getirilmese de hala eminim fotoğraf makinesi alma arifesindeki çoğu kişinin aklında yer ediyor. Bu iki markanın çok büyük bir ortak yönü var. İkisi de şu an dünyada profesyoneller tarafından en çok kullanılan makineler. Bu demek değildir ki diğer makineler kullanılmıyor. Tabii ki Sony kullananlar, Fuji kullananlar, Panasonic kullananlar, Olympus kullananlar, orta format makineler kullananlar var ama en yaygın olarak kullananlar Canon ve Nikon. Dolayısıyla da tüketicinin gözünde en çok tercih arasında kalınan konulardan bir tanesi hangisini almaları gerektiği. Bu iki markanın da yaptığı tek şey aslında fotoğraf makinesi ve lensi değil. Atıyorum Nikon'un mikroskop objektifleri var, dürbünleri var. Canon'un işte projektörleri var, printerleri var, tarayıcıları var. Özetle ikisi de çok büyük iki Japon firması. Ama ekonomik büyüklük olarak bakarsak aslında hani denk olmalarına, bu kadar bilinir olmalarını şaşırıyorsunuz. Çünkü aslında Canon Nikon'dan çok daha büyük ve zengin bir firma. Ama fotoğraf konusunda ikisi de doğru yatırımlar yapmış ki bugünlere gelmişler. Peki en başta bahsettiğimiz soruya gelelim. Hangisi daha iyi? Valla hangisi sizde varsa sizin için daha iyi olan o. Çünkü dediğim gibi ikisi de gerçekten bugün fotoğraf çekmenin en üst noktalarını getiren aletler ve hangisine sahipseniz bence ondan devam etmeniz çok daha karlı olur sizin için. Ben fotoğrafçılığa Canon'la başlamıştım. Onunla devam ettim ve yani ileride de onunla devam etmeyi düşünüyorum. Benim açımdan durum bu. Ama siz Nikon'la başladıysanız, Nikon'dan hoşlanıyorsanız bu da aynı derecede normal ve doğru. Ama hala marka fanatikleri var. Böyle diğer markaları çamur atanlar, diğer markaların kötülüğünü isteyenler. Bence şunu düşünsün onlar. Eğer rekabet yok olursa bu herkes için kötü olur. Örneğin bugün Nikon batsa en çok bundan olumsuz etkilenecek kişilerden biri Canon kullanıcıları. Çünkü rekabet ortadan kalkacağı için ürünlerin ya fiyatları düşmeyecek, hep yüksek kalacak ya da ilerlemeye başlayacak. Dolayısıyla umarım bu iki marka da sonsuza kadar başarıyla devam ederler. Siz bunlardan hangisini destekliyorsunuz, hangisini kullanıyorsunuz, hangisinin hangi özelliği hoşunuza gidiyor, gitmiyor? Bunları da yorumlar kısmında belirtin. Ve tabii bu serimiz için özel olan klişe sorularla ilgili aklınıza gelenler varsa onları da lütfen belirtin. Cevaplamaya çalışırım. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.